Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada?
Duruyorum.
Fatma ödev yapıyor. Sizlerle güzel bir oyun oynayalım mı?
Evet. Evet.
Bakın elimde ne var?
Aa, kağıtlar.
Renkli kağıtlar var. Burada da abur cuburlar var çocuklar. Ben bu kağıtları saklayacağım. Bakın görevler var üstünde. Siz bunları buldukça görevleri yerine getirmeye çalışacaksınız. Ve görevleri yerine getiren tek tek abur cubur kazanacak. Bak bunun içi abur cubur dolu. Evet çocuklar, hadi odadan çıkın bakalım. Ben bunları saklayayım. Bakmak yok, tamam mı? Evet, gelin çocuklar. Hadi bakalım. Evet, tamam dur. Önce Fatma yapsın görevini. Evet Fatma neymiş? Takla at. At bakalım taklanı. Oo, başarıyla tamamladın Fatma. Gel bakalım. Evet Fatma, al bakalım abur cuburunu. Bakalım Fatma'ya ne gelecek? Oo, çikolata geldi. Hadi Hulusi sen bul bakalım. Oo, Hulusi çabucak buldu.
Kırmızı ancak bu.
Kırmızı oyuncağı bul Hulusi.
Hemen buldum.
Evet, kırmızı oyuncağı buldu. Fatma hadi sıra sende. Bakalım Fatma nereye bakacak?
Anne abur cubur.
Nerede olabilir Fatma? Aa, abur cubur unuttuk.
Anne abur.
Hulusi abur cubur unuttuk, durun.
<laughs>
Bakalım Hulusi ne gelecek?
Bu geldi.
Oo, çikolata.
<laughs>
Hadi bakalım Fatma, buldun mu? Neymiş?
Şarkı söyle.
Şarkı söyle. <laughs> Evet, Fatma bize şarkı söyleyecek.
Ne ki? Bilmem mi?
Hadi Fatma.
Dur. Langıl lang lang langıl lang lang samsak deveci. Gümbüdü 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 bam güm bam ebe güveci. Ebelerin yağcıdır ebe güveci. Uyur eşek yan yazlıdır ebe güveci.
Tamam. Hadi bakalım. Kimde sıra?
Abur cubur.
Abur cubur. Evet, unutuyorum ya hep abur cuburu.
Peki peki.
Bakalım Fatma'ya ne gelecek?
Ha.
Aa, sakız mı?
Bak. Evet.
Evet. Hadi bakalım kimde?
Ben de.
Hulusi.
Ben de.
Ara bakalım Hulusi. Çabuk ara hadi. Hızlı hızlı. Hızlı ara hızlı. Bakalım Hulusi ne bulacak? Hangi görev geldi Hulusi'ye? Oku bakalım. Fatma.
Tek ayak üstünde yirmi saniye dur.
Hadi bakalım Hulusi. Tekrar üstüne durabilecek mi? Sayıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam. Al bakalım abur cuburunu.
Ben de.
Bakalım ne gelecek Hulusi'ye?
Girdim.
Oo, çikolata geldi yine. Hadi bakalım Fatma. Evet, Fatma'ya kuşu sev çıktı. Kuşumuzu sevelim. Askerimizi sevelim bakalım. Hadi sev anneciğim. Fatma kuşu seviyor. Asker de bayılıyor değil mi?
Evet.
<laughs> Kaşınmayı çok seviyor. Tamam Fatma.
Tamam, görevimi tamamladım.
Evet, abur cuburunu al o zaman. Ne geldi?
Bana bana.
Bonibon geldi. Evet çocuklar, görevleri yerine getirdiniz. Abur cuburları kazandınız. Alın bakalım bu abur cuburları da yiyin. Hepsi sizin olsun. Alın bakalım çocuklar.